Merhaba arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzun konusu nedir? Hemen söylüyorum. E, hatırlarsanız birinci ay şerefimize soru cevap videosu yapmıştık. Bayağı uzun bir video olmuştu. Sizden gelen soruları derleyip toplayıp e, bir şekilde Bedbaht, Khaleesi ve ben cevaplamaya çalışmıştık. E, şimdi yine benzer bir formatta bir çalışma yapalım diyoruz. Ancak bu defa şöyle bir şey olacak. Siz sorularınızı Instagram sayfamızda D M'den sesli mesaj olarak atacaksınız. Ve tabii o sesli mesajın içerisinde hangi sunucudasınız, oyuncu adınız nedir bunları da söyleyeceksiniz. Ve biz önce sizin sesinizden soruyu dinleyeceğiz ve, e, hemen ardından da sorunuzu cevaplayacağız. Bunun için şu anki sınırımız tabii, e, çok yoğun olduğu için, e, programlar vesaire, e, ve tabii ki de o kadar soruyu cevaplamak da son derece uzun olacağı için, e, on kişi diyelim. En şanslı on kişi. Çekiliş de yapabiliriz bu on kişiyi seçmek için. Ya da bakarız ki, e, o kadar güzel sorular geldi. Hepsini bölümler şeklinde yaparız. O kısma henüz karar vermedik. Ama sizden ne istiyoruz? Sizden ses kaydı olarak sorularınızı istiyoruz arkadaşlar. Kendinizi de tanıtın. Babalar gibi deyin, ben şu serverdayım deyin. Benim, e, kullanıcı adım şudur deyin. Hatta birliğim de budur deyin. Hem etrafınızda meydan okuyun hem bize sorularınızı sorun. Biz de elimizden geldiğince sorularınıza cevap bulmaya çalışalım. Kendinize çok iyi bakın. Instagram sayfası zaten şu anda ekranda yazıyor. Ee, bekliyoruz. Süre ne zamana kadar hemen söyleyeyim. Bugün günlerden bir Mayıs Cuma. İşçi ve Bahar Bayramımız kutlu olsun öncelikle. Tabii bu arada benim de doğum günüm. Benim de doğum günüm kutlu olsun. Neyse, yarın akşam yani iki Mayıs saat on sekize kadar süreniz var. Instagram sayfamızdan sorularınızı, sesli mesaj olarak sorularınızı bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.